Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Granny daha gelmedi. Bugün P U B G oynayacağımızdan kaç dakikadan bakalım. Bakalım. Evet, bugün ama Granny'de oynamak istedim. Çok merak ettim. Ee, yani P U B G oynadım ben. İki like geldi. Şimdi Granny oynayalım o zaman. İki like gelmiş. Ha, geldi arkadaşlar. Ha. Tamam. Arkadaşlar bir saniye ben geleceğim. Kesin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Granny açıyorum. Küçük bir işim vardı. Ya. Ya niye ağzında bir şey vardı konuşamıyorum. Karşıda sakız var. Ha, çıkartayım. Evet, Granny oynayacağız. Ben bunun videosunu izledim de korktum biraz. <laughs> Evet, yani hemen burada. Play. Arkadaşlar normalde oynayalım. Risk olmasın. Korkusu olmasın. Çok mu ses var buna? Şöyle düşüreyim. Nane yiyeceğiz. Anam. Ay bir. Ay gün bir. Arkadaşlar ben Enes Batur'da izlemiştim. Hı. Ah, sesi çok biliyorum. Yani çok da bilmiyorum. Hı. Ses yaptık. Gelecek şimdi. Gel hadi. Gelemez ki. Gelemez ki. Gelemez ki. İşte ben strese girdim de. Ee, heyecanlıyım. Ah, geldi. Merhaba. Tamam. Şatamıyorum. Bakıyor etrafına. Geliyor. Heyecanlandım lan. Gitmiyor da ağzına tükürdüm. Şöyle bir gitse. Biraz daha gideyim. Ay, ay. Ay, geliyor, gel. Ananı! Ben gözlerimi kapatıyorum. Korktum arkadaşlar. Günü gel. <laughs> Çok saçma öldük. İşte bir de tıraş oldum ben de. Heyecanlanıyorum.
Ben yine korkuyorum. Hep strese giriyorum ben.
Where are you?
Ha, saklambaç oynayalım. Tamam. Hı. Korktum lan. Where are you? Ben de
Where are you?
Ses çok kötü geliyor. İşte korkmaya başladım. Gelmiyor sanırım. Hı. Lütfen şimdi. Arkadaşlar korkmaya başladım ben ya. Vallahi korkmaya başladım. Çıkalım da. Şuraya bir çıkalım. Evet. Evet. Geziyorum. Korktum lan. Arkadaşlar bir anda gördüm. Ben çıkıyorum. Korktum. Vallahi korktum. Arkadaşlar annemin arkadaşları attı. <laughs> Korktum lan. Korktum arkadaşlar. Vallahi korktum. Hala kayıttayız. Aa, korktum. Vallahi korktum. Ya, niye aradık arkadaşlar biz Ömer'i ya? Şimdi Arkadaşlar gelin duymamaz.
Naz merhaba. Ya Ömer bu numaradan mesaj atıyor da bu telefon kimin yanında? Yiğit hangi telefonu kullanıyor? Onu anlayamadım ben de. Eğer sen sen bir mesaj olarak bana mesaj olarak at ya da arayabilirsin.
Arkadaşlar numara dedemin numarası. Bunu söyleyeyim. Yanlışlıkla numara gösterdim. Neyse bir şey olmaz. Şimdi. Yani da Ömer. Buradan TikTok falan. O şampuanlık civarı çıkarmış. Bu arada Brawl Stars oynamıyorum ben. Yeniden çıktım. Herkes bana korkak yazabilir. Gerçekten korkak. Şöyle çıksın şaşırırım ya. Valla. Evet. Destansı. Destansı. Edgar'ın çıktı. Edgar'dan başka bir destansı yok ki. Acaba hangi rozası yazmalısın? Merak ediyorum. Alayım mı yorumlara yazın. Nerede? Ha bu mu? Bu ya. Anladım sanki.
Şu an gireyim kostüm alayım. Önce güzel. Aa, bu sonra aa, siyah sayfa demek ne iş yapıyor? Neyse. Hadi Granny oynamaya devam edelim. <laughs> Ay, korkuyorum lan. Korkuyorum. Ben şuradan ya. Hadi. İşte strese giren, giren bu gire, gire, gireni bu oyunda strese gireni vallahi diyorum üçüncü gündeyiz. Bok gibi gittik ya. Kusura bakmayın da. Hadi başlayalım. Enes altımıza yapacağız. Çok mu ses çıktı lan? Yok, ses çıktı. Şimdi gelecek bu. Hah geldi. Parkta kalsa ne güzel olur la. Şu rüyanıza girebilir. Dikkat edin. Saati gösteriyorum size. Ya bugün e, dışarıda video gelebilir. Bilmiyorum, gelebilir de gelmeyebilir. Yani bilmiyorum. Of, arkadaşlar strese giriyorum. <laughs> Çünkü orada demin İnşallah gitmemiştir. Ben korktum lan. Arkadaşlar bence bunu beraber oynayalım dışarıda. Bence videomuz neyse P U B G'de mi oynasak? Bilmiyorum arkadaşlar da bu dünya oyununu biriktirdim. Artık klasör yaptım arkadaşlar. Bunun oyunlarımız var. Yarın e, bunların hepsini oynamamızı istiyorsanız videoya iki like atın bu videoya. Hepsini dışarıda. Bayağı dakika olur ya. Ha, Zoba'yı oynamadık lan. Biz dışarıda. Zoba'yı da oynayacağız arkadaşlar. Oyunların hepsi gördü. Yani ben bunları oynamak istemem. Uf, ekran sıcak olmuş arkadaşlar. Uf, arkadaşlar ben de videonun ben de sonuna gelelim. Lan gelsek mi gelmesek mi çözemedim. Bu ne?
Dün P U B G oynayalım ya. Yine ben P U B G oynamak istiyorum. Dün P U B G oynadım videomu. Arkadaşlık atmışsınız mı? Ona da bakalım. P U B G'ye girelim bakalım. P U B G'yi özledim ben. Benim kuzenim oynuyor P U B G. Bir, bir tane oynayak ya. Geçen gün e, arkadaşlar yirmi beş dakikada P U B G çektim. Gidin izleyin dün. on beş saat on altı on yedi saat önce çektim. Gece zaten <laughs> şimdi saat kaç? Annem geleli arkadaşlar benim beş oluyor. beş buçuk gibi geliyor annem. Öyle video çekebilirim. Annemin telefonundan çıkıyorum. Onu da söyleyeyim ben. Yani benim telefonum yok. Yakında olacak köye gidince. Huawei'm olacak. Dedem bana telefonu alacak. Telefonu yaptıracak. Huawei diye telefonumuz var. Camı kırık. İşte o yüzden arkadaşlar. Hayır ya. Şunu direkt geç. Boş o zaman ha. Hadi bakayım kostümünü. Başlaya basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, ben bir şeye bakmayı unuttum. Neyse bu maç. Boş öyle ölsek mi neyse ne yapsak bilmiyorum. Hayır ya. Tarıyor. Hah.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Mal. Ha benim arkadaşlar. Mor. Tüm. Ha, arkadaşlar benim dört tane arkadaşım var. Bir tanesi kim benim? Şşt. Şşt. Kurbağa kafalı oyna. Şşt, bal kabağı. Ha, ha. Neyse. Ana biri çıktı. Neyse. Hadi bakalım. Ben videoda olduğum için konuşmuyorum. Hayır.
Arkadaşlar benim eskiden teyzem de P U B G oynuyordu. Çok güzel inmiyor mu? Hmm. Niye ben buraya başladım? Ben nefret ediyorum. Benim arkadaşlar nerede? Hmm. Ben burada ölsem ne olur? Ya binemedik ya. Arkadaşlar ben sohbette biraz konuşacağım. Aa, sesler, sesler bunlar kapalı. Nefret ediyorum şunu. doksan dokuz kişi var. Kimse daha ölmedi. Ben bunu ne yapayım? Kardeşim ben bunu ne yapayım? Oğlum ben bunların ikisini ne yapayım? Bana silah versenize. Aa, bir yerde silah yok ya. Abi bizim no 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 arka. Silah. Oh be Allah'ım sana teşekkür. Of. Silah. O taramalı ver. Ben bunu her bölümde buluyorum. Of. Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Ha, nerede? Ha, nerede? Hı.
Hoş hoş nereye kadar arkadaşlar ya. Adamın gitmesine daha var. Oğlum bunlar nereye atlamış lan? Yuh. Öf. Bıktım lan. Yok be. Ha, arabaya bulduk sonunda be. Sevinçten atlıyorum ya. Allah. Sür. Ay. Arkadaşlar ben teyzemle oynuyordum. Bitirmedim. Hı. Kanka. La bana ne bineyim? Ben de bineyim. La arabayı aldı gidiyor. Kanka beni de al. Şerefsiz ya. Ben onu mu alayım? Tamam. Sür.
O kim lan? O kim lan benim arkadaşımı öldürmeye çalışıyor? Bak bizimkini alayım ha. Ha? Vay vay vay. Çakala bak. Sen kimsin oğlum sen? Sen hangi terbiyesizsin? Yok. Sen al. Hayır hayır ben taramalı yerini istiyorum. Sür. Bizimkiler nereye gitmiş? Ben onlara yardım etmeye gidiyorum. Kanka geliyorum. Ben bizimkine bakmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar güzel gidiyorum. Kayıt kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Hı. Bizimkini ben almaya gidiyorum. Nereye gidiyor lan bu? Arabayla da gidiyor arkadaşlar. Aa. Oğlum bu deli mi de nereye gidiyor? Ha. Ay. Bin kanka. Lan ne yapıyorsunuz? Kanka. Patlar bu arada. İsmail Allah. on üç.
Karşım bence onu. Anam. Olan geldi. Lan mal. Allah. Vallahi ölüyoruz. Arkadaşlar ölüyorum. La öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Oğlum şu mal yüzün çocuk yüzünden. Vallahi kaçmaya çalışıyorum da. Yok abi öleceğiz ya. Belli. Yok abi öleceğiz. Allah rahmet eylesin. Mekanımız cennet olsun. Dur. Hadi ölmeyebiliriz. Vallahi öleceğiz. Yok abi öleceğiz biz ya. Mal çocuk yüzünden ölüyorum ya. Ben sattım bizimkileri. Yok abi kurtulamayız biz ya. Ah ölüyorlar ikisi. Bizim mallar orada.
Evet arkadaşlar, sanırım öleceğim ben de. Yani maalesef bizim mallar yüzünden ölüyorum. Allah rahmet eylesin. Yani video iki like gelirse bunlar bu oyunların hepsini oynayacağım. Söz veriyorum. Öldüler. Ben de gide gide ölüyorum. Alan bile nerede onu bile bilmiyorum. Ölmüşler. Ben buradan kurtulursam elli bir kişi kalmış. Çok malca oynadım. yüz yirmi gidiyoruz. Bak şurada alan. Ay böyle hasar alıyorsun. Evet. Öldüm. İyi oynadım ama kendime e, gurur duyuyorum. Teşekkürler. Devam et. Ya şu çocuk, mal çocuk yüzünden öldüm ben. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.